Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu yeni premium sandıkla alakalı olacak arkadaşlar. Şu an halihazırda zaten biliyorsunuz premium sandık mevcut ama önümüzdeki premium sandıkta neler olabilir? Bununla alakalı birkaç şeylerden bahsedeceğim. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Bu arada premium sandıkta keskin nişancı silahların gelmesi mi sizin hoşunuza gidiyor yoksa otomatik yani M4'tür AK silahları mı sizin için daha iyi? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu arada hemen sabah şu bozuktu, düzeltmişler mi? Evet, düzeltmişler abi. Hemen buradan maksimum materyallerimizi alıyoruz. 3 tane buraya aldık. Diğeri sınırlı. Diğerini de hemen şuradan hızlıca halledelim. Neredeydi abi orası? 4 tane var elimizde. Bundan alacağız. Daha doğrusu dur, tam tersi. 50 tane şey alacağız. Burada gözükmüyor mu ya o? <clears throat> Hı, şurada. 2, 3 tane. 1, 2, 3. Yapıştır. 150. Hemen çıkıyoruz abi. Buradan da hemen bir üçlü yapıştırıyoruz. Hop. Burayı komple bitirdik arkadaşlar. Bir de onlu indirim alalım. Tamamdır. Bir tane şey kaldı. Ona da ne alabilirim? Yani emojiyi vermek istemiyorum. Materyale mi versem? Materyal için çok şey gibi geliyor ama yorumlara fikirlerinizi yazın. Yani ya materyal ya emoji. Ama materyal alabilirim. Şimdi gelelim premium sandık meselemize. Atölyeye geliyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şimdi güncelleme Temmuz'da gelecek, yazın gelecek. Yani şu an mesela Attack on Titan'la alakalı bir anlaşma var değil mi? Yani arka arkaya hiç anlaşmalı bir şey geldi mi bilmiyorum ama anlaşma olmazsa yazın ne geliyor? Genelde iki tarzda, daha doğrusu üç tarzda modlar gelebiliyor. Bir tanesi gelmeyebilir diye düşünüyorum. Çünkü 7. yıl dönümünde ona benzer geldi. Hani Firavun modu tarzında bir mod gelmeyebilir. Çünkü daha bu 3.7 güncellemesinde öyle bir mod gördük.
Onun yerine bu sezon 10'daki yine böyle çölle alakalı şeyler gelebilir ama Firavun modu tarzında olmayabilir. Bir diğeri suyla alakalı olabilir. Biliyorsunuz böyle modlar oyuna geliyor. Bunların üzerine de arkadaşlar tabii bu modların üzerine de bununla alakalı da silah desenleri olabilir. Mesela şimdi şöyle bir şey var. Bunun Kore, Japonya tarafında mesela nadir silahlardan bir tanesi, daha doğrusu nadir diyebileceğimiz, daha tam nadir olmamış da olabilir. Bir silahımız eklendi arkadaşlar sandık olarak. Veya da şu gelebilir. M4 dalgaların şefkati. Bunda vurmaya şeyi var mı? Yok, tamam. 8 seviye. İnceleme hareketi var. Bu bizde inceleme hareketi olan hiç geldi mi ya? Premium'da sandık. Sanki şu geldi değil mi? Tavşan gelmişti sanki. Bunun da inceleme hareketi vardı. Başka bir M4 vardı ya. Bir saniye. O M4'ü göstermek istiyorum. Karda mı kaldı o? Şeyden aşağıdaydı herhalde. Sulu M4'ten daha aşağıda olması lazım. Şöyle bir inelim abi. Ha şu. Mesela İmparator İhtişamı geldi. Şu an Japon, Kore tarafına. Bize de önümüzdeki premium'da gelir mi? Yani yine birazcık böyle Firavun şeyine, moduna özel gibi duruyor ama ihtimal düşük olabilir. Ama ihtimal var. Yaz moduyla alakalı olabilir. Mesela bir diğeri Yedi Denizler. Korsanlarla alakalı bir mod gelirse yine ihtimal olabilir. Güzel aslında bu. Bu arada bu premium sandıkla beraber biliyorsunuz artık aynı silahların yine gelme ihtimali var. Hani bazen diyorsunuz ya abi bu silah gelmişti. Evet. Şimdi ne oldu mesela? Tekrardan AK geldi. Ama ikincisinde AK getirmeyebilir. Daha başka silah olabilir AK yerine şu anki durumda. Burada görebileceğimiz başka şu olabilir. Su tabancası yine yazı özel. Yani bu olsa alınabilir. Hafif makinelerde çok bir şey yok aslında. Genelde 5 seviye buradaki silahlar. Yani geçmişten günümüze şu yasak düşler daha önce geldi mi bilmiyorum. Bir ihtimal yasak düşler yine yaza böyle bu sezon 10'daki mod tarzı, daha doğrusu böyle metal şeyler olabilir bir ihtimal.
Ejder Nefesi bir ihtimal. Daha önceden geldi ama şu an biliyorsunuz AK ile geldiği için o da bir ihtimal olabilir. Bu kaç seviye geçelim. Yine yaz çöl modlarına uygun Mehtaplı Gece olabilir. Bir ihtimal. Firavun M24'te bu da yine çöle uygun ama Firavun moduna benzer mod gelmez diye düşünüyorum. Ama yine de belli olmaz. Burada başka gösterebileceğimiz başka bir şey yok bence. Yani pompalılardan zaten bir şey yok. M249 kısmında da burada görebileceğimiz bu 5 seviye değil mi? Aynen, 7 seviye çok bir şey de yok aslında burada arkadaşlar. Bu şekilde sizce yani bu silahlardan hangisi gelse sizin hoşunuza giderdi? Yani şu M4'lerden olabilirdi aslında. Belki şu da gelebilir. Biraz teknolojik bir şey gelirse, bu Tesla daha önceden şey olmuştu. Bitki tehdidine özel bir şey de gelebilir. Bitki tehdidinde de biraz şey vardı. Bir ihtimal hani şöyle bir Tekno M4 ya da şu, bir dakika bu. Var mı bunun yakın şeyi? Yok. Belki aynen bitkilerle alakalı bir şey olursa. Bitki tehdidi de hatırlıyorsanız yazın gelmişti diye hatırlıyorum. Haset dikeni belki böyle Scarlet de olabilir. Bu bitki tehdidinde gelmişti herhalde değil mi? Ya da belki sonra gelmiş olabilir. Yani şu an genel olabilecek silahlar bu şekilde arkadaşlar. Tabii daha böyle netleştiğinde bunları yine kanalda paylaşırız. Şu an gelebilecek modlar üzerinden gelebilecek silahları konuştuk. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.